Evet, bugünkü N1 kanji videolarımızda 17, 18, 19 ve 20. dersleri yapacağız. 17'den başlayalım.
雨、
Ame, yağmur. Yağmur neydi o? Direktmen bir şemsiye açmışın içinde yağmur yağıyormuş gibi. Ame, yağmur.
花、
Hana, çiçek. Bunu nasıl? Bunu bir şey benzetemedim. Hana, çiçek.
雨、
Ame. Önce şu hacı tamamlasan olmaz mıydı? Önce yukarıdaki toprağı çizip bunu kabını tamamlayıp toprağını çiziyorsun, 4 tane de nokta. Önce şu haçı tamamlayıp ondan sonra bunu yapsan olmaz mıydı?
花、
Hana, çiçek. Önce yukarıyı tamamlıyorsun. Sonra aşağıda i'yi çiziyorsun. Burada da 7'yi çiziyorsun. Bunun yerine direkt ben şunu yap. Hayır, daha rahat değil mi? Ame, yağmur. Ame.
雨、
Ame, yağmur. Hana, hana, çiçek. Hana.
花、
Hana, çiçek. Rain, ame, ame, yağmur.
雨、
Ame. Önce yan çizgiye. Sonra dış kapağını hacı tamamlayıp 4 tane nokta. Hana, çiçek. Hana, çiçek.
花、
Önce yukarıyı tamamlıyoruz. Sonra şu tersi i'yi. Buradan da 7'yi.
花火、
Hanabi, havai fişek. Hi ateşti. Dünden hatırlarsanız. Hana çiçek, yani ateşten çiçek oluyor. Bu ateşten çiçek oluyor da. Yani çiçek ateşi ya da ateşten çiçek. Bu da havai fişek oluyor. Bu havai fişekler gökyüzünde açtığında çiçek gibi göründüğünden dolayı böyle gelmiş.
耳、
Mimi, kulak. O neden mimi denmiş bilmiyorum.
花火、
Hanabi. Çiçeğin çiçekle ateşi yan yana koyan hanabi.
耳、
Ateşten çiçek. Mimi, kulak. Ha. Hayır, bunu yaptıysan şunu tamamla. Bunu yaptıysan bunu tamamla. Niye bu kadar saçma gidiyor? Bu ne ya? Bunu yaptın. Bunu yaptın. Sonra E'yi tamamladın. Sonra bunu çizdin. Çok anlamsız. Şunu yaptıysan altını da tamamla. Bunu yaptıysan bunu da tamamla. Hanabi, havai fişek.
花火、
Hanabi, yanan çiçek. Çiçeğin yanması işte. Hanabi, havai fişek.
耳、
Mimi, kulak.
Neyse, bunları söylenme işini bırakayım ben en iyisi. Ne kadar söylensen de boş olacak. Mimi kulak. Mimi kulak. Hanabi havai fişek. Hanabi. Çiçek ve ateş. Çiçek ve ateş kanjisini yan yana getiriyorsun, hanabi oluyor. Mimi kulak. Mimi kulak. Hanabi havai fişek. Hanabi havai fişek. Mimi kulak. Kulak mı? Ear kulak değil mi? Evet, mimi kulak. Yine saçma bir çizim. Olsun, böyle çizmek iyi oluyor. Çizince daha fazla akılda kalıyor. Farede çizmek sıkıntı ama hana çiçek. Hana çiçek. Ame yağmur. Bu ameyi şeyden anlayabilirsin. Bir tane kabın içinde 4 tane yağmur var. Yani şemsiye var ama dışarıdan değil, içinde yağmur yağıyor. Şemsiyenin içinde yağmur yağıyor. Öyle anlayabilirsiniz. Ame yağmur. Ha, çiçeği niye işaretledim ben? Ame yağmur. Çiçek hana. Hana. Önce yukarıyı çiziyorsun. Sonra tersi. Sonradan 7. Bayağı dağınık oldu ama yapacak bir şey yok. Bunu çize çize alışacaksın artık. Hanabi. Havai fişek. Hanabi. Çiçekli ateş. Yanan çiçek. Mimi kulak. Mimi kulak. Ame yağmur. Ame yağmur. Mimi kulak. Mimi. Önce şöyle çizdikten sonra tamamlıyorsun. Bayağı anlamsız, bayağı şey çizdim ama olsun. Ame yağmur. Ame. Önce şunu çiziyorsun. Sonra alttan kabını ayarlıyorsun. Hacı tamamlayıp 4 tane nokta. Aa, az önce 2 defa bastım, ondan baştan aldırdı. Mimi kulak. Mimi kulak. Ame yağmur. Ame. Önce şöyle, sonra dıştaki kabı ayarlıyorsun. Hacı tamamlıyorsun. 4 tane nokta koyuyorsun. Az önce şunu yaptıktan sonra bir kere daha yanlışlıkla tıkladım, ondan gitti. Şimdi 18. ders. T, L. T. Bu zaten bilmiyorum, alışınca T'ye benziyor zaten. Nasıl, ne diyorsan ben de. Aşi, ayak. Zaten neydi o? Bir tane insan kafası olarak düşünürsen tuhaf bir ayağı var. İki ayaklı, bayağı ayağı bozuk bir insan gibi düşünebilirsin. Aşi, ayak. T.
Şimdi bu buradan geldi. Bu böyle gitti. Bu biri yukarıdan geldi. Bir diğeri neden aşağıdan geldi? Şöyle yapsana. Aşi. Önce yukarıdaki ağzı çiziyorsun. Sonra alttaki bacaklarını, bedeni, kolunu, kafa, beden, kol, ayaklar. T, L, T, L. Aşi, ayak. Aşi, ayak. Hen, T, L, T. Yukarıdan geliyorsun. Sonra iki tane düz çizgiyle onları birleştiriyorsun. Aşi, ayak. Aşi. Önce yukarıdaki ağzı tamamlıyorsun. Bu tek başına ağız kancısı. Sonra şuradaki bedenle kolu çiziyorsun. Aa, neden boş tıklıyorsun ki? Bedeni çiziyorsun. Sonra da ayakları tamamlıyorsun. T, L, T, L. Aşi, ayak. Aşi. Ağzı çiziyorsun. Bedeni çizip bedeni tamamlıyorsun. Ayakları tamamlıyorsun. M, göz. Bak bu karenin içinde iki, bak bu karenin 3 tane gözü varsa, bu dolabın 3 tane gözü varsa göz oluyor. 2 tane gözü varsa gün oluyor. Yani bu işte içerideki çizgi, işte içerideki çizgi 2 tane olunca göz oluyor. İçeride bir tane çizgi olursa gün oluyor. Bunlar bayağı birbirine benziyor. Kita. Bu kitanın Türkçesi ne? North. Yani kuzey. Kita kuzey. Onların İngilizcelerini bir türlü ezberleyemedim de. Kita kuzey. M. Önce dışarıdaki kabuğunu çizip 3 tane çizgi ekliyor. Bu kadar basit. Kita. Önce yan tarafı çizip ha aşağıdan mı geliyor? E kardeşim ne fark var? Ha buradan gelmişsin, ha buradan gelmişsin. Sonra da 7'yi çiziyorsun. M. Göz. M. Göz. Kita. Kuzey. Önce şu tarafı çiziyorsun. Sonradan kenardaki 7'yi çiziyorsun. M. Göz. M. Önce dış kabı çiziyorsun. Araya 3 tane çizgi ekliyorsun. Kita. Kuzey. Kita. Kuzey. M. Göz. M. Göz. Yani yine kita. Kuzey. Önce kolları, Sonra 7'yi. Önce şuraya, sonra burayı. M, göz. M. Önce dış kabı tamamlıyorsun. Sonra 3 tane çizgi. Bunu çizmesi çok kolay olduğundan dolayı şeyde de o otobüste falan giderken otobüsü buğulandırıp da deneme yapabilirsiniz kışları. Ashi, ayak. Ashi, ayak. Kita, kuzey. Kita, kuzey. T, el. T. Önce yukarıdan gelip aşağıdan iki tane tamamlayıp sonra bunları birleştiriyorduk. Kita, kuzey. Kita. Önce şunu tamamlayıp sonra burayı hallediyorduk. Fareyle çizince hakikaten çok kötü oluyor. Bu ne ya? Ashi, ayak. Ashi. Önce ağzı çiziyorsun. Sonra kollar ve ayağın kendisi. Ha, bunların birleşik olması önemli ama. Neyse. Şimdi 19. ders. Yani kuzeyi öğrendik. Şimdi kalan yerler. South, Minami. Minami güneydi galiba. South. Aynen güney. Minami güney. Higashi. East. Bu da doğu muydu? Aynen doğu. Ne güzel bahaneyle bunların İngilizcesini de öğrenmiş oluyor. Minami. Güney. Önce yukarı, hacı tam artıyı tamamlayıp sonra kabını koyup bu ortadaki de yen işareti. Japon yeni. Bayağı kötü oldu. Bu ne ya? Bunu <laughs> Japon görse onu bile o bile tanımaz. Higashi. Doğu. Bunu çizdikten sonra şöyle tamamlasan olmaz mıydı? Yan çizgiyi çizdikten sonra buraya tamamlayıp artıyı tamamlayıp ayakları çiziyorsun. Minami, güney. Minami, güney. Güney neydi? South. Higa neydi bu ya? Higashi. Higashi güney. Aman doğu. Higashi güney, doğu. South. Bu yön kavramını ezberlemezsem olmayacak herhalde. South, Minami, güney. Önce şu artıyı tamamlayıp sonra dış kabını ayarlayıp oraya ortaya yeni çiziyoruz. East, doğu. Higashi. Higashi'de önce şu çizgiyi tamamlayıp sonra şu kareyi çizip yani şu gün kanjisini çizip artıyı tamamlayıp ayakları ekliyorsun. Nishi. Ne kaldı? Batı kaldı. Nishi batı. Üye yukarı. Üst yukarı. Üye kanjisi. Şey direkt yukarıda duruyor zaten. Yukarıya bakıyor. Nishi batı. Önce çizgiyi çiziyorsun. Sonra şuradaki. Şunu niye tamamlamadın?
Hayır, çok mantıksız oldu şimdi. Bunu yaptın. Sonra buraya kadar geldin. Sonra bunu tamamlamayı bırakıp burayla uğraştın. Bunu tamamladıktan sonra yukarıyla uğraş. Ya da onu yaptıktan sonra aşağı indir. İyi. Direktmen beden, kol ve toprağını çiziyorum, bitiyor. Nişi, batı. Nişi, batı. Üye, yukarı. Üye, yukarı. Nişi, batı. Nişi. Önce şunu çiziyorsun. Sonra ağzın yarısını çizip kolları ekliyorsun ve ağzı kapatıyorsun. Baya saçma. Üye, yukarı. Üye. Önce dik çizgi. Önce şunu çiziyorsun. Şu yarım artıyı. Son olarak da çizgisini çekiyorsun, bitiyor. Higashi. Higashi neydi? Güneydi. Ha, Higashi değil. Ha, Minami. Minami doğru. Minami güney. Minami güney. Nishi batı. Nishi batı. West. Bu Higashi'ydi. Higashi buydu. Bu da doğu. Higashi doğu. Minami. Minami şeyde. Güneyde. Minami güney. Üye yukarı. Üye yukarı. Nishi batı. Nishi batı. West. South. Minami güney. Minami. Önce şunu çizip artıyı tamamlayacaktım. Önce artıyı tamamlayıp sonra kafayı tamamlayıp bayağı saçma oldu. West, Nishi, batı. Batı buydu. Neydi o? Yarım ağız. Bunları tamamlayıp ağzı kapatıyorsun. South, Higashi. Higashi doğu. Higashi değil mi ya? Ha, Minami doğru. South, Minami. Önce artıyı tamamlayıp sonra şu kutuyu tamamlayıp altı yok mu bunun? Altı yokmuş. Bunu bayağı bir şey yapmam lazım. East. East, Higashi, doğu. East. Önce şu çizgiyi çekip ortaya günü çiziyoruz. Artıyı tamamlayıp iki tane bacak. Ne oldu? İki tane bacağı yapmıştım. Kardeşim günü çizdin. Artıyı koydun. Bacakları tam çiziyordum. Niye durdurdun beni? Üye yukarı. Üye yukarı.
Üye yukarı. South, Minami. Minami artıyı tamamla. Sonra bunu çiz. Ortaya yeni çiz. Bayağı saçma çizdim. Güney. East, doğu. Higashi, doğu. Önce düz çizgi. Altı gün. Sonra düz ayakları ekle. Ha. 19. ders bitti. Şimdi 20. ders. Ageru kaldırmak. Ageru. Ya vermek olarak da kullan. Ageru vermek anlamına da geliyor da burada yukarı kancısı olduğundan dolayı kaldırmak anlamına geliyor. Yukarı kancısından dolayı kaldırmak. Jozu. Neydi o? Bu işi güzel yapıyor, düzgün yapıyor, iyi yapıyor. Jozu. Yukarı el. Yukarı el yani işi güzel yapıyor. Skillful. Ageru kaldırmak şeysi. Kaldırmak olduğundan dolayı yukarı kancısı var. Jozu. Yukarı el. Yukarı bir şey iyi yaptığında da şey, eli güzel, eli yukarı, eli üstün gibi bir şey. Bu. Jozu. Eli üstün gibi bir şey, eli yukarı. Ageru vermek. Ageru vermek. Ha, kaldırmak. Jozu bir şeyde güzel, yetenekli olmak. Jozu skillful, yetenekli. Raise kaldırmak. Ageru. Kaldırmak. Yukarı kancısı olduğundan kaldırmak. Jozu iyi olduğu anlamına geliyor bu. Yani üstün el. Yani yetenekli işte, yetenekli en iyisi. Jozu yetenekli. Yukarı ve el kancısı. Yukarı el. Shita aşağı. Bak direkt yukarıya bakarken yukarıyı da şimdi aşağı bakıyor, aşağı oldu. İşte aşağı. O orosu indirmek. Orosu indirmek. Az önce bir şey kaldırdık. Şimdi kaldırdığımız şeyi aşağı indiriyoruz. Shita. Shita az önceki yukarının kancısının tam tersi. Orosu. Orosu dediği için az önce yukarı kancısıydı. Şimdi aşağı kancısı. Bu shita aşağı baktığından dolayı shita. Direkt aşağı baktığından dolayı shita. Direkt yukarıya baksaydı iyi olurdu. Shita. Aşağı. Under. Orosu indirmek. Orosu indirmek. Under shita. Shita aşağıydı. Shita aşağı. Çizgiyi çekip noktasını koyun. Lower. Orosu indirmek. Orosu indirmek. İndirmek olduğu için aşağı kancısı. Kaldırmak olsaydı yukarı kancısı.
上手 yetenekli. 上手 yetenekli. Skillful yetenekli. 下 aşağı. 下. 下 aşağı. Nerede ha? 上げる. O yükseltmek değil. Kaldırmak. Kaldırmak. 上げる. Kaldırmak. 下ろす. Az önce kaldırdık. Şimdi indiriyoruz. 下ろす. İndirmek. Raise. Raise kaldırmak. 上げる. 上げる kaldırmak. 上げる olduğundan dolayı, kaldırmak olduğundan dolayı yukarı kanjisi. Lower. 下ろす indirmek. 下ろす olduğundan az önce kaldırdığımız için yukarıydı. Şimdi indirdiğimiz için aşağı kanjisi. 上手 yetenekli. 上手 yetenekli. Yukarı el yukarıda olduğundan dolayı el, yani eli yukarıda. Eli yukarıda işte, eli üstün gibi şey. 下 aşağı. 下. 下 ne direkt mi çiziyorum, bitiyor. Tamam. Böylelikle bugünkü dersimiz bitmiş oldu. Bundan sonraki derslere az çalışayım herhalde. Şu kuzey, güney, doğu, batıda bayağı sıkıntı çıkarttım. O ben var. Şunu pek bilmiyorum. Anne var. Her gün var. Bir sonraki derste. 何 kanjisi. Sonra 友達, ki falan. Bir sonraki dersimizde bunlar olacak. Hadi yarın görüşmek üzere.